Şehitler yine gelecek, şehit anaları yine ağlayacak. Yine de zulüm içinde yaşayacak Türk milleti olaraktan. İnşallah Türk olaraktan kalabilirsek.
Koyu bir AK Partili olaraktan bu duruma kırıldım da.
Öyle bir olay yok. Ben ülkücüyüm ama utanç duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Öyle bir şey olmaz ya, olmaz. Katili getireceğim, meydanda konuşturacağım. Öyle bir şey olur mu?
Onu da olumlu buluyorum. Geç kalınmış bir karar diye düşünüyorum.
Ülkemizin geleceği çok önemli. Terörden kurtulmamız lazım.
Şehit aileleri bu işe çok tepkili.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, PKK'nın silah bırakma süreciyle ilgili bugün yaptığı açıklamada AK Parti, MHP ve DEM heyetiyle birlikte bu süreci pişirerek geleceğe taşıyacağız. Dün itibariyle 47 yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir dedi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben de inanacağım halk olarak da ne? Geçmişleri yaptıklarını göz önüne getirerekten. Daha geçmişte Bahçeli'nin bebek katili dediği, yani söylemediği kötü laf kalmadığı, bırakmadığı halde bugün de önder olaraktan kabul edeceğim. Ben aklımı yedim mi? Aklımı şükür yemedim daha, <laughs> bunamadım da, inandırıcı değil, güvenmiyorum da. Yaptıklarına bakaraktan güvenmiyorum. Çünkü bu bir İsrail'in oyunu, Amerika'nın oyunu. Bu dört tane devleti kurup ortaya da İsrail, Büyük İsrail'i kuracaklar. Ondan sonra da işte Orta Doğu eş başkanlığı devam edecek. Ondan sonra veriyen şehitler yine gelecek, şehit anaları yine ağlayacak. Yine de zulüm içinde yaşayacak Türk milleti olaraktan. İnşallah Türk olaraktan kalabilirsek. İnandırıcı gelmiyor onlar. Şimdi 30 tane çürümüş Amerika'nın sağa sola bombalayıp da modeli geçmiş bombalar attığın gibi bizi de şimdi o dört tane yanan silahla aldatacak durumda değiliz yani aldanacak durumda değiliz onları. Çünkü onları şimdi Amerika'nın silahlarının modası geçtiği zaman hemen bir yerlere bir savaşa ilan ediyor. Hemen o eskimiş silahları kullanıyor. Bir yeni silahları da piyasaya çıkarıyor, reklam yapıyor. Bu bizim gibi üçüncü dünya ülkelerinde satıyor.
İnşallah vatanımız için hayırlı olur. Bundan 4-5 sene önce meclise PKK ile girmek isteyenler PKK'nın bitmesine niye karşı çıkıyorlar? PKK'ya niye kötülüyorlar? O zaman niye meclise girmek istiyorlardı? Beraber onlardan oy almak istiyorlardı. Çok çetrefilli bir iş. Yani muhalefete güvenmiyorum.
Ben pek şahsen hoşuma gitmedi. Bilmiyorum hani o kadar şehit verildi, şey verildi. Cumhurbaşkanımız da bir zamanlar Altılı Masa ittifakı falan vardı. Kendisi de eleştiriyordu. Şimdi ne oldu, ne değişti de ittifak yapıldı. Anlam veremedim. Yani kendi kendime bir koyu bir AK Partili olaraktan bu duruma kırıldım da. Yani şu an bir seçim falan da olsa oy vermeye şüpheliyim. Terör belasının sona erme süreci tamam, o güzel bir şey bence, sona ersin. Ama hani hemen de biteceğini ben düşünmüyorum. İlla ki yine ufak tefek şeyler olacaktır yani. Arkasındaki aynen arkasındakiler bitmez. Yani çözüm süreci daha önce bir çözüm sürecine girildi. Mesela olumlu bir sonuç alınamadı. Belki çözüm süreci baltalandı, bir şeyler oldu. Ama dediğim gibi ya, terörün bitmesi konusu tamam iyi güzel de ittifak konusunu ben şahsen beğenmedim. Hoşuma gitmedi.
Hayır, hiç olmaz. Olmayacak bir iş. Binlerce şehit verilmiş. Nereye ne geleceğimiş? Herkes kendi işine baksın.
Öyle bir olay yok. Ben ülkücüyüm ama utanç duyuyorum, kıvanç duyuyorum. Öyle bir şey olmaz ya, olmaz. Katile getireceğim, meydanda konuşturacağım. Öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey yok. Öyle barış olmaz. Ondan sonu yok. Boş işe uğraşmasın, kendi ülkesine uğraşsınlar. Dışarıya hiç uğraşmasın. Zaten onlar alacağı kadar almış, vereceği kadar vermiş. Halen daha teröristin önünü kesemezler bir kere. Boşuna uğraşmasınlar. Boşuna uğraşırlar. Yani belli bir yola kadar gider ama onların anlaşacağına bağlı. Onlar anlaşsa da gene olmaz. Anladın mı? Onlar durmaz yani. Burada gözleri toprak. Onların bizim ülkeye gidip batırmak. Kendi ülkemizi koruyalım yeter yani. Dışarıya gerek yok.
Ülkem için hayırlı olsun diyorum. Onu da olumlu buluyorum. Geç kalınmış bir karar diye düşünüyorum. Bunları doğru buluyorum ama görmek lazım daha, yani önünü görmek lazım. Şimdi sadece söylemli olmaz bu. Bundan sonrasına bakmak lazım. Yani gerçekten söylediği gibi mi olacak? Şartları nereye gidecek onu görmemiz lazım. Bugün duyduk sadece. Ülkem için hayırlı olsun ama bakıp izlemeyip gözlememiz lazım. Bundan sonra ne olacak yani onu görmemiz lazım.
Ben bu konuyu olumlu düşünüyorum. Ülkemizin geleceği çok önemli. Terörden kurtulmamız lazım. O yüzden o kadar önemsiyorum ki bu konuyu. Yıllardır 30 küsur senedir bu terörden ülkemiz çok çekti. Her şartta ne olursa olsun bu terör bitmesi lazım ve buna katlanmamız lazım şartlarına da. Ben de katılıyorum. İnşallah son erecek. Bu katkıya da biz vatandaş olarak destek vermemiz lazım. Muhalefet gibi düşünmüyorum. Onlar çok yanlış düşünüyorlar. Onlar terör devam etsin istiyor herhalde. Ben öyle algılıyorum onların barışı eleştirmelerini. Öyle düşünüyorum.
Bana göre tamam iyi bir süreç ama yani bunun tam olumlu bir sonuç vereceğini ben tam düşünmüyorum yani. Bekleyip göreceğiz. Ne olacağını göreceğiz yani. Silah bıraktı ama yani şu anda daha başlangıç aşamasında ama bilmiyorum, tam olumlu sonuç vereceğini pek düşünmüyorum. Çünkü geçen televizyonda da izledik. Şehit aileleri bu işe çok tepkili. Ya bu iş hemen yani bir anda sonuç vereceğini düşünmüyorum. Tabii ki bizim için de çok iyi. Kürt kardeşlerimiz için de çok iyi. Bunun tabii kan davası olayının sürecinin bitmesi her zaman bizim için iyidir. Çünkü biz Müslümanlar olarak yani bu kan davası zaten bizde iyi değil, günahtır, haramdır yani. O yüzden yani bitmesi taraftarıyım. Fakat politik sebepler biraz düşündüğümüz gibi olmuyor.